Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz ve Haliloğlu Sondaj'a konuk olduk. Yanımızda işletmemizin sahibi Halil Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Halil Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz efendim. Ben röportajıma öncelikle sizleri tanımakla başlamak istiyorum. Halil Bey kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Halil benim. 1988 doğumluyum. Babam da bu iş bize aldı.
Evet.
Babam zaten 69, babam mesela 69'da babam bu işe başladı.
Baba mesleği. Evet.
Suriye doğumluyum ben.
Evet. Uzun yıllar babanız bu işi yaptı. Siz de babanızdan öğrendiniz.
Yaptım, evet.
Bayrağı devraldınız. 10 yıldır bu işi yapıyorsunuz burada.
Aynen. Evet.
Neler yapıyoruz burada? Biraz burayı tanıyalım sizlerden.
İşte biz sondaj işi yapıyoruz burada. Su çıkartmak amacıyla biz burada çalışıyoruz. Millet memnuniyetten. Milletin gününü almak isteyen yani. Sondaj işimiz bizim işimiz.
Evet. Nasıl yapılıyor bu sondaj? Biraz sondaj hakkında bilgi verin bizlere efendim.
Sondaj makineyle çalışıyoruz bizim. Yani sadece eleman üzerinde makine deliyor. Derbeli makine.
Evet.
Kuru sistem. Susuz bizim o makineyi çalıştırıyoruz.
Evet.
Deliklerimiz biraz geniştir. Mesela istediğin çap biz delik açabiliriz.
Yani size bağlı.
Evet.
Ya da arz talep meselesi.
Talep meselesi, kaçlık istiyorsun mesela. Biz normalde deliğimiz biz geniş açıyoruz. Yani geniş olsun, sıkıntı olmasın, rahat olsun millette. Şimdi bazen yerlerde su sızıntılar az olduğu için hazine büyük olursa millet suyu alıyor yani.
Evet. Hizmet sektörü zordur ama. Yani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin hizmet verirken kriterleriniz neler? Yani olmazsa olmazlar mutlaka vardır Halil Bey.
Ya her türlü insan dikkatini çekmek gerekiyor. Yani işimiz zor değil gerçekten ama çok bizim için zor değil.
Tabii bildiğiniz bir iş olduğu için artık uzun yıllardır yaptığınız için ama tabii iş güvenliği de önemli.
Evet. Evet.
Çünkü can kayıplarıyla da sebebiyet verebilir, Allah korusun. Bunlara da dikkat ediyorsunuz mutlaka.
Çok tabii tabii tabii. Ona en önemli şey zaten can güvenliği.
Evet, severek yapıyorsunuz işinizi.
Aynen, aynen.
Bu da çok net belli. Sektörün irili ufaklı bazı sıkıntıları da var. Sektörün sıkıntıları neler ve sizce neler olmalı aslında?
Yok, sıkıntılar fazla yok bizim şey yani.
Ya doların yükselmesi, euronun yükselmesi, bunlar size yansıdı mı peki?
Tabii mazot pahalanması zamı geldi. Mazot malzemenin <clears throat> yükselmesi. Mesela biz boru, plastik boru ya demir boru kullandığı zaman yükseldi, bunların fiyatı çok yükseldi yani.
Bu size direkt yansıyor değil mi aslında?
Evet.
Peki Halil Bey, hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Yani buraları hayal ediyor muydunuz bu yola çıkarken? Yani 10 sene önceye döndüğümüzde.
Vallahi hedef daha biz iş büyütmek istiyoruz yani. Bir yere kadar gitmemiz istiyoruz yani. Hedefimiz İnşallah bitmiyor.
Aslında hedef hiç bitmiyor. Ya gelişen bir teknoloji var.
Evet, genişleme istiyoruz da ama sonuç nasıl olacak daha belli değil. İnşallah bir şey yapacağız.
Tabii ki yani mutlaka zamanla olabilecek şeyler.
Tabii.
Kaliteden taviz vermemek gerekiyor bu noktada.
Aynen.
Peki hangi bölgelerle çalışıyorsunuz genelde?
Biz İzmir'in içinde, İzmir'in dışında, İzmir etrafında çalışıyoruz. Yani, evet.
Ya İzmir ve çevresi. Ama herhangi bir iş çıktığı zaman da size ulaşım sağlamak istedikleri zaman da siz gidip yapabiliyorsunuz.
Evet.
Evet. Buradan bir telefon numaralarımızı hatırlatalım. Ulaşmak isteyen izleyicilerimize de buyurun.
0543 249 37 99.
Evet. Numaralı telefondan da bizlere ulaşım sağlayabilirler. Biz herkese o zaman Haliloğlu Sondaj'a davet edelim.
Tabii.
İzmir halkını, buraya ziyaret edenleri de davet etmiş olalım.
İzmir.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum Ali Bey sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir'den Haliloğlu Sondaj'dan seslendik ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.